Bakın az önce ben size büyük bir anlam yükledim. Ben size dedim ki jenerasyonel problemleri çözebilecek kudret sizde şu anda. Yani şu anda siz bunları öğrenebiliyorsunuz. Sizin anne babanız öğrenebiliyor muydu bunları? Bu anlam da sizde. Bu anlam sizdeyse bu size sorumluluk yükler. Bu size yaşam tarzı sorumluluğu da yükler. Siz örnek olmalısınız. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umuyorum keyifler ve sağlıklar yerindedir. Bugün sizinle önemli bir konudan bahsedeceğim. Türkiye'de bir erkek olarak doğmanın psikolojisini konuşmak istiyorum sizinle. Bu konuyu neden seçtim özellikle? Çünkü biz yetiştiğimiz ortam içerisinde bazı şeylerin genellikle normal olduğunu düşünürüz. Şimdi ben Polonya'ya taşındıktan sonra burada uluslararası, özellikle Norveç'te çok fazla insan tanıdıktan sonra aslında bizim toplumdaki yetişme tarzının belki bu döneme denk gelişinin bunun bazı kötü sonuçları oldu. Ve bu kötü sonuçlar özellikle 95, 94, yani 90'dan tutun 2005'e kadar doğan tüm erkeklerin başına gelen bazı ortak problemler ve travmalar var ve büyük bazı duygusal eksiklikler var. Şimdi ben bunların bugün ne yapacağım? Bunların temeline ineceğim. Bunların temelinde bulunan bazı problemleri, bunların neden oluştuğunu, bunların üzerine nasıl gidebileceğimizi, bunları nasıl yenebileceğimizi, nasıl daha sağlıklı belki bir maskülenite geliştirebileceğimizi, daha iyi bir cinsiyet rolü geliştirebileceğimizi konuşacağım. Bu bilgileri nereden getiriyorum? Yaklaşık 2 yıldır %90 erkek popülasyonuyla psikoterapi pratiğime ben devam ediyorum. Ve haftada neredeyse 35 farklı kişiyle, yani %90 erkek olduğunu varsayın. Ben burada bazı ortak şeyler görmeye başladım. Ebeveyn ilişkilerinde ve hepimizde aslında bir noktaya kadar bazı şeyler ortak ve eksik. Ortak olarak eksik. Ve bunun sebeplerini aradığım zaman genellikle yaptığım görüşmelerde hep aynı şeye çıktım. Şimdi burada size içgörü kazanmak istiyorum. Neden? Jung'un çok sevdiğim bir sözü var. Bilinç dışını bilinçli hale getirene kadar o sizin hayatınızı kontrol edecek ve siz de buna kader diyeceksiniz. Benim sizden isteğim, sizin bir üst jenerasyonlarınızda belki sizi bilinçsizce yetiştiren insanlardan ziyade sizin yeni bir jenerasyonda çok daha iyi bir jenerasyon bırakmanızı geriye ve şu anda yaşadığınız hayattan bir erkek olarak tatmin dolu bir hayat yaşayabiliyor olmanız şu anki hedefim olacak. Şuraya bir tane erkek çizelim. Bu erkek Türkiye'de doğdu ve Türkiye koşulları içerisinde bir rastgele bir ailede spawn olsun diyelim, doğdu. Şimdi bir erkeğin gelişiminde bana soracak olsanız klinik pratiğimde benim en önemli gördüğüm şeylerden birincisi o erkeğin sağlıklı bir şekilde bireyleşebilmesi. İkincisi o erkeğin iyi bir duygu regülasyon sistemine sahip olması. Şimdi Türkiye'de doğan garibim, neden Türkiye'de doğan üzerine bastırıyorum? Çünkü buradaki arkadaşlarım, özellikle Norveçli olanlar bizden bambaşka bir yerde büyümüşler arkadaşlar. Bizden o kadar başka duygusal yapılarda büyümüşler ki ben ilk bu adamlarla karşılaştığım zaman bu adamlar herhalde gerçek değil gibi bir algıya kapıldım. Bakın alanın bu olmasına rağmen insan gözüyle görene kadar anlayamıyor çünkü. Şimdi bizim bireyleşme ve duygu regülasyon becerisine ihtiyacımız var. Benim gördüğüm Türk popülasyonundaki erkeklerde bu ikisi de yerlerde. Neden bu ikisi de yerlerde? Bunun ikisinin neden yerlerde olduğunu anlamak için öncelikle bunların nereden geldiğine bakacağız. Bunlar Ebeveynlerden gelir arkadaşlar. Bunlar sizin hayatınızdaki ilk rol modeliniz olan baba ve anneden gelir. Şimdi öncelikle babadan başlamak istiyorum. Türk toplumundaki babaların genellikle nasıl tipte olduğunu bilirsiniz. Dedikleri şey zerre mantıklı olmasa bile, dedikleri şey sizin için faydalı olan bir şey olmasa bile, sırf ailedeki konumundan dolayı babanın dediği yapılır. Ve bu neye sebep olur biliyor musunuz? Sizin fikirlerinizin hiçbir şekilde dinlenmemesi, sizin duygularınızın onaylanmaması, dinlenmemesi, sizin bir birey olarak dünyaya karşı fikir oluşturma becerinizi yavaş yavaş yıkan bir şeydir. Bakın, anne babadan bahsederken burada kesinlikle onlara karşı bir öfke beslemenizi söylemiyorum. Bu insanlar da Jung'un dediği cümlenin içerisinde kaybolmuş insanlar. Kendi bilinç dışlarını bilmeyen insanlar. Şimdi o insanların zamanında ben YouTube'da video çekmiyordum. Öyle değil mi? Yani bunu izleyecek şansları yoktu. Bizim nedir? Bunları şu an öğrenebildiğimiz ve sorgulayabildiğimiz için minnettar olalım yeter. Biz bundan sonraki jenerasyonu değiştirebilecek güce sahip tek jenerasyonuz ve bu gücün sorumluluğunu layığıyla taşıyalım. Bir başkasına bu sorumluluğu yükleyip kurban rolüne girmekten ziyade bu yapabileceğiniz en kaliteli hareketlerden biri olacaktır. Hem kendinize hem etrafınızdaki insanlara. Ne dedik? Baba hafif narsistik. Narsist değil. Patolojik narsist farklı bir şey. Narsistik özelliklere sahip olmak farklı bir şey. Ne oldu? Sizin ev içerisinde bir fikriniz olmasın etmesin, belki rekabet psikolojisi içerisine girmiş ve burada bireyleşmenize giden yolu önlüyor. Bir fikrinizin olmasını ya da bir şekilde sizin kurallarınızın geçerli olmasını, kurallarınızın oluşturulması gerektiğini umursamıyor. Ya babanın burada oynaması gereken rol normalde siz hayata tek başınıza adapte olabilene kadar hafif bariyer rolü oynamak ve daha sonra sizi hayata salmak, ormana salmak. Bakın bu hayvanlar aleminde çok var. Aslanlar bir noktaya kadar sadece babalarının şeyi altında olur. Beraber sonra aynı seviyeye gelip avlanmaya başlarlar. Ama bu noktada ben ne görüyorum? Bizde aynı seviyeye gelinmiyor. Saygı duyulmuyorsunuz. Ve hangi yaşa gelirseniz gelin sizin bireyliğiniz kabul edilmiyor. Ve sizin bireyliğiniz kabul edilmedikçe bilinçaltınıza yavaş yavaş toplumda bir yer edinebilmek için bir başkasının fikrine, bir başkasının onayına ihtiyacınız oluyor. Kendi kurallarınızı koyamıyor, kendi isteklerinizi dünyaya yansıtamıyorsunuz. Peki bu problem içerisinden geçen birine ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan çıkıp bu problemleri yaşarken Red Pill gibi şeylerle, topluluklarla karşılaşıyorlar. Şimdi bak bu erkeğe bir bakın. Bu erkeğimize. Bireyliği edinememiş. Bireyliği edinemediği için büyük ihtimalle buradan ne çıktı? Sosyal problemler. Sosyal problemlerle beraber romantik problemler. Çünkü ne istediğini yansıtmıyor. Genellikle toplumun neye ihtiyacı olduğunu öğrenmeye çalışıyor ya da maskülenite ilgili problemler yaşamaya başlıyor. Arkadaşlar bütün bunları kapsayan ve özellikle az önce dediğim yaş grubundaki insanlar için içerik üreten, zamanında bundan hadi 3-4 yıl öncesine kadar tek content neydi? Tek içerik neydi?
Red Pill'in kendisiydi. Bakın. Red Pill'i sevmem. Red Pill'in zararlı olduğu birçok taraf var. Ama bu zamanda bu problemleri yaşayan ve tek başına olan, gerçekten duygusal olarak devasa bir yükün altında olan erkeklerin problemlerini konuşan başka hiçbir yer yoktu. Bu bakımdan Red Pill'in bu yaptığını, Red Pill'in ya da bu tip vari üreten insanlar her ne kadar yanında toksisiz de vermiş olsa da, yani bu şey gibi denize düşüyorsunuz, sarıldığınız kızgın demir. Ama sarılıyorsunuz, en azından tutunacak bir şeyiniz var. Çünkü bu topluluklar genellikle erkeklere en azından adam yerine koyup problemlerinin konuşulduğu bir yer. Çünkü bakın, erkeklerin genellikle problemleri konuşulmaz. Erkeklere problem yaşama hakkı bile verilmeyebilir toplumumuzda daha çok. Burada kültürel farklılıklar var. Siz problem yaşasanız bile bunu kendiniz çözmek zorundasınız. Ve bu delik içerisinde yapayalnız kalırsınız. Ve burada tutunabildiğiniz bir yere tutunduğunuz için ben sizi suçlayamam. Şimdi bakın, ben bunun aslında sağlıklı versiyonunu yapmaya çalışıyorum YouTube'da. Çok daha iyi bir şekilde insanlara zarar vermeden mental sağlıklarını yardımcı olabilmek adına. Şimdi bireyleşme konusunda bir başka tehdit de şu. Predatör anne, Türkçesi yırtıcı. Nedir predatör anne? Predatör anne ya da baba, fark etmez. İkisi de olabilir. Bu arada narsistik özellikler babada olmak zorunda değil. Annede de olabilir. Bu anne için çocuk bir duygu regülasyon sistemidir. Çocuk annenin varlığıyla, çocuk varlığıyla annenin duygusal ihtiyaçlarını karşılar. Bu noktada anne nasıl davranır biliyor musunuz? Çocuğun yuvadan uçtuğunu sinyalleyen her şeyi yok etmeye çalışır. Yurt dışına mı gideceksin? Gitme. Başka bir yere mi taşınacaksın? Taşınma. Benden uzaklaşma. Neden? Çünkü duygusal olarak ben sana bir boruyla bağlıyım ve sen benim duygusal ihtiyaçlarımı gideriyorsun. Bakın, buradaki sevgi de aslında biraz değişik. Buradaki bir sevgi değil, buradaki bir ihtiyaç, buradaki bir bağımlılık haline gelmiş bir şey. Bu noktada ne olur? Anne çocuğun her şeyini yapar. Çocuğun hayattaki herhangi bir alanda gelişmesine izin vermez. Aslında bilinç dışı bir şekilde o çocuğun hayata adapte olmasını ve bireyleşmesini engeller. Bunu yaptığında ne olur biliyor musunuz? Çocuk yuvada kalmak zorunda kalır. Çünkü dış dünyaya adapte olmamıştır. Nasıl başa çıkacağını bilmez ve o çocuk için güvenli alan ne oldu? Yuva oldu. Ne oldu? Hayatı yaşama fırsatını kaçırdınız. Annenizin aslında ya da babanızın bilinçaltına kurban gittiniz. Potansiyeliniz buna kurban gidiyor. Bakın böyle hikayeler çok var. Puer Eternus, sonsuz çocuk, büyümemiş çocuk, anne ya da babanın kanatları altında kalmış ve dünyaya açılamamış çocuk. Bunda iki tarafın da suçu var. Anne baba bariyerlik rolünü bırakması gerektiği yerde bırakmayabiliyor. Çocuğun bir süre sonra artık açılması lazım. Bakın özellikle erkeklerde böyle. Çocuk açılmazsa eğer dünyaya, anne baba bariyerlik rolünü bırakmazsa, bırakmayacak kadar bencilse ya da bunun farkında değilse bunun bedelini siz ödersiniz. Bunun bedelini başkası ödemez. 26 yaşınıza, 27-28 yaşınıza gelirsiniz ve yurt dışına çıkarken inanılmaz dehşet kaygılar yaşarsınız. Ben bunu nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye. Şimdi biraz duygu regülasyonuna değinmek istiyorum.
Duygu regülasyonu bildiğiniz gibi babadan öğrenilemiyor. Neden? Çünkü babanızla duygusal olarak iletişim kuramıyorsunuz. Neden duygusal iletişim kurulamıyor? Çünkü toplumumuzda şöyle bir beklenti var. Erkekler duygusal olamaz. Neden? Çünkü eğer duygusalsanız zayıf olarak addedilirsiniz. Eğer duygusalsanız bu sizin daha az maskülen olduğunuz, daha az saygı duyulacağınız anlamına gelir. Şimdi bazı insanlar çıkıp hayır öyle değil, bu böyle olsun falan filan denileceğini bilir. Ama ben de dahil çoğu erkek biliriz ki biz bazı durumlarda sağlam gözükmediğimiz takdirde bize duyulan saygı azalıyor. Bakın buna ben de katılmıyorum. Keşke böyle olmasa. Bu bize ciddi zarar veren bir şey. Duygular aslında bizi yıkıma götüren şey. Bunları nasıl işlememiz gerektiğini bilmememiz. Şimdi çocukluktan beri bize öğretilen ne? Kötü duygular yaşadığımız zaman kötü duygular geliyor. Biz ne yapıyoruz buradan? Göstermemen lazım. Bastır abicim. Kötü duygu geldiği gibi bastır. Bastırdıktan sonra bunu ne yap biliyor musun? Öfke olarak yansıt. Öfke olarak yansıtabilirsin. Neden biliyor musun? Çünkü öfke zayıflık değil. Öfke agresyon içeriyor. Agresyon dominasyon getiriyor. Böylece sen aslında toplumdaki rolünden bir taviz vermemiş oluyorsun. Şimdi biz bu erkeği neye koşulladık? Kötü duygular yaşadığın gibi öfkelen. Hüzün mü? Yas mı? Umitsizlik mi? Ne yaşarsan yaşa bunu öfke olarak yansıtıyorsun. Çünkü bu senin güvenli bir duygu yansıtma yolun olmaya başlıyor. Şimdi bunun korkunçluğu burada başlıyor. Buradaki bizim erkeğimiz duygularını tanımıyor daha. Bırakın onları regüle etmeyi, daha duyguların isimlerini veremiyor. Klinik pratiğimdeki çalıştığım erkeklerin %50'si ne hissettiğini bilmiyor arkadaşlar. Bu tuzak soruyu çok sorarım. Bu size nasıl hissettirdi? Nasıl yani oluyor karşımdaki kişi? Nasıl hissettirdi? Duygunu söyle bana, ne hissettin? Bilmiyorum diyor adam. Adam duygusunun ne olduğunu bilmiyor ya. Yani inanılmaz bir şey arkadaşlar. Nasıl siz kaygılı olduğunuzu, nasıl o an ümitsiz olduğunuzu, nasıl o an hüzünlendiğinizi bilmezsiniz. O kadar toplumsal olarak bastırılmış ki bu duygular, bunu tanımlayamıyoruz bile. Şimdi bu duygular neye sebep oluyor? Bastırdın. Bastırdıktan sonra ne oldu? Bastırdıktan sonra burada erkekler duygusal olamaz dedik. Ne oldu? Bu sefer iletişim problemi yaşamaya başladık insanlarla. Ve bu duyguları işlemedik. Bu duyguları kendimizden bile bastırdığımız için bu duygular çöpe mi gidecek? Hayır. Ya öfkeye dönüşecek ya bizi içten içe yemeye başlayacak. İçten yemeye başlayınca ne olacak? Yavaş yavaş depresyona doğru gideceğiz. Kendi savaşlarımız o kadar kendi içimizde birikecek ki bu bizi yavaş yavaş depresyona, bu bizi yavaş yavaş anksiyeteye, bu bizi yavaş yavaş diğer psikolojik problemlere sürükleyecek. Ve bundan sonra ne olacak biliyor musunuz? Neden erkeklerin kendi canlarına kıyması arttı son zamanlarda? Bu toplumsal yüklemeler erkeklerde ciddi problemlere sebep oluyor arkadaşlar. Öfkeyi besleyen diğer faktörleri de bir değerlendirmek istiyorum. Toplum size çok da değer vermiyor. Eğer iyi bir konumda değilseniz, statünüzü yükseltmediyseniz. İkincisi, kadınlar tarafından tercih edilemezsiniz yine aynı şekilde. Üçüncüsü, bir noktada son zamanlarda gördüğüm kadınlar tarafından gelen jenerasyonel nefret. Bunu kadınlar tarafından çok iyi anlayabiliyorum. Size duyulan belki saygı daha azdı. Bakın bunu karşı çıkan birçok örnek söyleyebilirsiniz ama Toplumumuzda hani 100 yıl öncesine kadar eşler kocaları kadınlarını döverdi, yemeğe az tuz koydu diye. Ya böyle rezil ve iğrenç bir zamandan geliyoruz. Şimdi yüzlerce yıldır bunu yaşayan bir cinsiyet özgürlük kazandığı zaman bu öfkeyi artık yansıtmak istemeyecek midir? İsteyecektir. Bakın siz evinizde televizyon izliyor olabilirsiniz. Sizin hiçbir suçunuz olmayabilir. Ama dışarıda maskülinite yansıtan herhangi bir şey yaptığınız zaman bu size negatif olarak geri dönüş sağlayabilir. Bunu kişisel algılamayın, size tavsiyem. Buradan sizin çıkarımınızı yapmanızı istediğim şey anlamanız. Empati yapın. Empati yapıp bu insanların neden böyle düşündüğünü anlayın. Bunu anladığınız zaman dünyaya karşı görüşünüz 100 kat daha büyük bir pencereden olacak ve 100 kat daha fazla güç sahibi olacaksınız bu konular içerisinde. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Duygu regülasyonu ve bireyleşme konusunda sıkıntılar yaşadık. Şimdi burada size bir takım önerilerim olacak. Birincisi arkadaşlar, lütfen ama lütfen duyguları tanıyın. O an ne hissettiğinizi kendinize açıklayın. Duygularınızı kendinizden bile bastırmayın. Siz tek başınızayken, siz de sırf zayıfladınız diye, siz sırf duygular yaşadınız diye sizi yargılayacak biri yok ki. O kuralları, toplumun kurallarını kendi dünyanıza kabul etmek zorunda değilsiniz. Bakın dışarıda güçlü gözükmek istemenizi anlayabilirim. Dışarı yansıtmayabilirsiniz. Ama güvenli bir alanınız olmak zorunda. Bu duyguları yansıtabildiğiniz, yazabildiğiniz, tartışabildiğiniz ya da bir sanat yoluyla belki dışarı vurabildiğiniz bir yer olması lazım. Buradaki en iyi seçeneklerden biri ki benim çoğu danışanımın da aslında terapiyi kullanmasının sebebi bu. Dış dünyaya kesinlikle duygusal olarak bir zayıflık yansıtamıyorlar. Ama terapi odasında, terapi esnasında bu konuda eğitilmiş bir insanla bu konuşulduğu zaman bunda rahat oluyorlar. Çünkü karşılarında toplum normları tarafından kısıtlanmış bir insan yok. O yüzden kesinlikle terapiye başlamanızı öneririm. Hani bu mutlaka bir şeyin tedavisi olmak için değil. Sırf arkadaşlar rahat bir şekilde sohbet edebilmek için terapiye gelenlerin sayısı şeyden daha fazla. Problemi olduğu için gelenlerin sayısı daha fazla. Çünkü dinlenmiyorsunuz. Özellikle erkek olarak duygusal olma gibi bir şansınız yok. Ama kendi dünyanızda kendi güvenli alanınızı iyi yaratın. Çok önemli bir şey bu. Yoksa duygu işlemeye işlemeye kendi kendimizi yiyip bitireceğiz. Arkadaşlar ikincisi, duygusal zekamızı geliştirmemiz lazım. O yüzden empati öğrenmeliyiz. Bakın özellikle kadınlara karşı. Özellikle kadınlara, anne babanıza, toplumun bu noktaya gelmesine sebep olan insanların nasıl hissedip davrandığını anlamamız lazım ki ilerleyen jenerasyonlarda biz iyi liderler olalım, maskülen liderler olalım ve iyi bir toplum yetiştirelim. Benim derdim tamamen sizinle, benim kendi toplumumla derdim. O yüzden aslında YouTube'dayım. Benim derdim kendi ülkemin daha iyi olmasıyla. Empati öğrenip duygusal zekamız, EQ deniyor duygusal zekaya, bunu yükseltmemiz lazım. Bunu yükselttiğiniz takdirde hem kendi duygularınızı işleyebileceksiniz, hem de empati yapıp diğer insanları daha rahat bir şekilde idare edebileceksiniz ve lider olup belki yönetebiliyor olacaksınız. Üçüncü sizden istediğim şey arkadaşlar, yaşam tarzınız her şeyden daha önemli.
Yani arkadaşlar, egzersiz yapmayan, ne yediği belli olmayan, sabah akşam yemek yapmayı bilmeyen, su içimine hiç dikkat etmeyen, insanlarla sosyalleşip empati yapmayan, duygusal olarak kendi üzerinde çalışmayan, psikoloji en azından bir noktaya kadar okumayan adamdan olmaz. Bunları yapmanız lazım. Bakın olmaz dediğim adam olmaz demek demiyorum tabii ki. Ben sizi iyi bir noktada görmek istiyorum. Ve bunu yapmanın bir yolu var. Yani bu o kadar kompleks bir şey değil. Sizden bugün istediğim şeyler o kadar karmaşık şeyler değil. Yani baktığınız zaman. Hani sizden isteğim sabah kalktığınız zaman ya bir rutininiz olsun, tost yemeyin. Yani kalkıp bir yumurta kızartın. Zor mu arkadaşlar? Yanında bakın eksik vitaminleriniz var mı? Kreatin alın. Videolarıma bakın. Tonla veri var bunlarla ilgili. Bunları yaptığınız takdirde emin olun %99.9'undan toplumun çok daha önde bir yaşam tarzına sahip olacaksınız. Bazı yorumlar alıyorum. Ya ben iyi yaşamak istemiyorsam? Dene. Dene güzel kardeşim. Bütün problemlerini, travmalarını ya da hayatta seni iyi yapacak şeyleri boş verip sal. Çok acı çekeceksin. Dopamin sistemimiz bizim sonsuza kadar keyif almak için yaratılmadı. Siz tek bir şeyi yaparak ya da farklı şeyler yaparak sonsuza kadar haz alamazsınız. Kaybolup gidiyor bu. En azından bu yolda, en azından bazı şeyleri gönüllü olarak sırtlanırsanız bazı problemleri çözmek için bu size belki hayatta bir anlam verebilir. Bakın az önce ben size büyük bir anlam yükledim. Ben size dedim ki jenerasyonel problemleri çözebilecek kudret sizde şu anda. Yani şu anda siz bunları öğrenebiliyorsunuz. Sizin anne babanız öğrenebiliyor muydu bunları? Şimdi ben size bu kudreti verdim. Bu anlam da sizde. Bu anlam sizdeyse bu size sorumluluk yükler. Bu size yaşam tarzı sorumluluğu da yükler. Siz örnek olmalısınız. Ve bunun da yolu dünyayı tanımaktan, kendimizi tanımaktan, duygusal zekamızı güçlendirmekten ve önce birey olarak kendi problemlerimizi çözmekten geçiyor. Dünyaya yönelip sen sıkıntılısın, sen sıkıntılısın, sen sıkıntılısın demektense insanlara ilk çözmemiz gereken biziz. Kendimiziz. Ve lütfen buna odaklanalım, buna bakalım. Bu benim için çok derin bir konu arkadaşlar. Belki sizinle %10'unu konuştum daha. Erkeklerin gerçekten toplumda yaşadığı ciddi problemler var. Ve bunlarla ilgilenilmediği takdirde özellikle erkekler bu konuda içgörü sahibi olmadığı sürece çok daha katastrofik bir erkek rolü bekliyor bizi toplumda. O yüzden lütfen bu konuya çok dikkat edelim, çok özen gösterelim. Gelecek jenerasyonlar için birer ümit ışığı olalım. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.